Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Ağustos ayına girdiğimiz, hatta bir haftayı bile bitirmek üzere olduğumuz şu güzel, sıcak ama borsada pek iyi geçmeyen günlerde sizlerle yine aracı kurum analizlerine geçmek istiyorum. Yine aracı kurumlar Ağustos ayı itibariyle bazı şirketlerde al, sat, tut gibi öneriler yapmaya başladılar. Bugün yine iş yatırımın yapmış olduğu öneri raporunu inceleyeceğiz beraberce. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı da rica ediyorum. Bu arada sizlerle hafta sonu ve pazartesi günü paylaşmış olduğum aylık Temmuz ayında yabancının ve yatırım fonlarının hangi şirketleri aldığı, hangi şirketleri sattığı videosunu da izlemenizi dehşetle tavsiye ediyorum. Özellikle diplerine gelen hisselerden hangilerinin daha çabuk toparlanmaya başlayacağı için bize bir öngörü olabilir. Çünkü kimse cebinden belli bir miktar parayı çıkarıp o parayla o şirketleri satın almaz. Muhakkak bir hedefleri olduğunu düşünüyorum. Özellikle bazı halka arz şirketlerinde birkaç durum da fark ettim. Hatta o fark ettiğim durumlar dün bilmiyorum fark ettiniz mi, tavan olarak da gözüktü. Zaten onlardan bahsetmiştim. Yine gitmeyen ama yabancının aldığı, cebinde depoladığı şirketlere beraberce göz attık. Bunlar değerli videolar olduğunu düşünüyorum. Ben de sizler için çok emek verip hem de kendim için çıkartıyorum bu listeleri ve sizlerle de paylaşıyorum. Umarım sizlere de bir faydası oluyordur. Bir yandan da Amerikan borsalarındaki oynaklıktan son 1-2 gündür fena bir şeyler kazanmadık. Onları da Twitter sayfamda aslında neler yaptığımı, hangi fonları aldığımı, sattığımı yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sizlerle paylaştım. Twitter'dan da beni Solmaz Bölükbaşı olarak takip ederseniz bu anlık verilerden faydalanabilirsiniz. Aslında Instagram tarafında da takip edin diyeceğim ama Instagram'ın durumu malum. Henüz bir düzelme yok. Biz de bekliyoruz. Instagram tarafında da eğer VPN'le giriyorsanız orada da yine Solmaz Bölükbaşı olarak beni bulabilirsiniz. Bu hatırlatmaları yapıp bir beğeni, bir yorum, bir takibinizi istedikten ve bütün yorumlarınızı okuduğumu söyleyip teşekkür ettikten sonra kaldığım yerden devam edebilirim. Şimdi İş Yatırım'ın yaptığı öneri raporlarından bir tanesi Yapı Kredi Bankası ile ilgili. Gördüğünüz gibi ayın birinde, yani Ağustos'un birinde yapmış olduğu yorumda hedef fiyatı olarak 43 TL vermiş ve al demiş. Şu an fiyatı 30 TL'lerde gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakacak olursak bir kanalı var gördüğünüz gibi. Kanalın belli bir dönem alt bandında devam etmiş haftalıkta bakıyoruz. Sonra bir kanalın üst bölgesine geçmiş. Bakın Ama kapanışı gene kanalın altında yapmış. Kanal bölgesinde gördüğünüz gibi. Şimdi de alt banda bayağı bir inmiş gibi gözüküyor. Yani eğer buraları dip olarak görürse ilk gideceği hedef fiyatı 32.68'ler, sonrasında 35'ler, 37.58'ler ve 39.78 gibi devam ediyor şu an haftalıkta. Yani buradan tekrar bir dönüş gösterirse. Tabii şuradaki likidite almak için şu bölgeye gelmesi, yani 39.78 ile 42.90'a gelmesi de çok olası. Bize verdiği hedef fiyatı da 43 TL'lerdeydi. Yani şu fiyatları görür diyor. Yani buradan soluksuz çıkar mı, zikzaklar yaparak mı çıkar, aslında onu göreceğiz. Ama siz kendi yatırım stratejinize göre, kendi risk algınıza göre bir pozisyon alabilirsiniz gibi görünüyor. Şu an RSI tarafına da bakalım. RSI tarafına da bakın, gelip orta bandına çekilmeye başlamış. Bakın burada da orta banttan bir tepki vermiş. Burada da orta banda doğru yaklaşıyoruz. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Bir diğer şirketle devam edelim. Türk Traktör. Türk Traktör'ün bilançosu çok beğenilmedi biliyorsunuz. Türk Traktör'le ilgili bakalım nasıl bir yorum yapmış. İş Yatırım bu sefer diyor ki Türk Traktör hissesini tutun satmayın, 1119 hedef fiyatı veriyorum diyor. Şu an 754 TL'lerde gördüğünüz gibi. Yani ciddi anlamda aslında tutun demesine rağmen bize bir al önerisi gibi bir şey de olmuş oluyor. İsterseniz buna da bir tane trend temelli fibo çizelim. Hani bu seviyelerin dip olduğunu düşünecek olursak Türk Traktör tarafında neler yaşayabiliriz diye. Şimdi ilk geleceği seviyeler 839'lar. Zaten 839'lar bir süre takıldığı yerlerde. Şu son düşüşlerde ciddi oldu, geri çekildi. Sonra 901, 951, 1001 ve 1072 diye devam ediyor. Bize verdiği 1119'lardı değil mi? Bakalım. Aynen 1119'lardı. Yani o da bu seviyelerde gene buralara bir iğne atar, maksimal buralara gelir diyor. Şimdi benim düşüncemse yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şu bölgede bir direnç bölgesinin oldu. O yüzden orta bantlara yaklaşıp buralardan hani biraz zorlanabileceği yönde ama beraberce gözlemleyeceğiz. RSI bölgesine de baktığımda bakın burada da yine benzer bir şekilde dibe gelip hani buradan artık bir dipten dönüş yapması gerektiğini söyleyebilirim. Umuyoruz ki her şey iyi gider borsamızda. Çünkü bütün notlarımız iyi olmuşken, enflasyon düşük çıkmışken, işte Türk Hava Yolları bilançosu iyi açıklanmışken, Tüpraş temettü vereceğini açıklamışken, bir sürü güzel haber varken, işte Japonya'daki bu carry trade durumu, Amerika'daki resesyon konuları falan bizi nedense bir anda etkiledi. Bazen dış dünyadan bağımsız olsak da bazen etkileniyoruz. Göreceğiz. Toparlanma olursa Yani umuyoruz ki olur. Gelen güzel haberler, çok büyük sıkıntılarımızın olmaması. Ben öyle düşünüyorum. Savaş tehlikeleri her zaman vardı. Gerginlikler, sıkıntılar her zaman vardı. Bunlara rağmen bizim ayakta kalan bir borsamız vardı. Ben o kadar pesimist değilim açıkçası. Umuyorum ki bir yerden toparlanacaktır ve umuyorum ki kötü haberler gelmez. Şimdi diğer bir tarafta bize TSKB ile ilgili iş yatırımın yine bir önerisi var. Orada da ayın ikisinde yapmış bunu. Ağustos'un ikisinde 17 TL hedef fiyatı vermiş ve al demiş. 17 TL verdiği hedef fiyatına bakacak olursak 11.54'lerde şu anda. Şimdi TSKB ile ilgili yani takaslarda hatırlıyorsanız hep aldıklarını görüyorduk. Ben bankalarla ilgili biraz çekimserim biliyorsunuz. Bankaların ilk yükselişlerinde biz de kar aldık beraber ama sonraki yükselişleri beni korkuttu. Çünkü bundan birkaç sene önce banka tarafında yine benzer bir şey yaptılar. Çok hızlı yukarı çıkarıp sonra insanların eline bırakmışlardı. Birkaç sene öncesinin bu durumlarına maruz kalanlar beni anlayacaktır. O yüzden bankalarla ilgili biraz çekimserim. Bankalarda o ilk yükselişleri yakaladık. Sonrasında TSKB alımlarını görsem de pas geçtim diyebilirim. Ama size gösterdim, söyledim. Yani yine sizin yatırım kararınızdır. Hepimiz özgürüz yaptığımız yatırımda. Ben burada zaten bir şeyi evet bunu alıyoruz, evet bunu satıyoruz demiyorum. Kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Kendi yaptıklarımı neden yaptığımı sayısal verilerle size göstermeye çalışıyorum. Ki burada beraber aldıkları, sattıkları lotlara bakıyoruz. Şimdi TSKB tarafında öneri güzel. Şu an böyle bir tepesinden düzeltmeye girmiş gibi. Gördüğünüz gibi haftalık yükseliş kanalından bir geri çekilme yaşamış. Hani bu kanalda, kanalın üst bölgesinde böyle devam edebilir. Bir geri çekilip tekrar yükselebilir. O gösterilen hedef fiyatlarına gelebilir. Ancak ben burada çok emin olamıyorum. Çok bir beyanatta bulunamıyorum. Şurada gördüğünüz gibi aşırı alım bölgesinden geri çekilip şu bölgelere geldiğinde biraz dinlenmiş. Şimdi aynı dinlenmeyi buralarda yapıp sonra mı gider? Yani buralardan hafif geri çekilerek mi gider? Bu tamamen tahtacının kendi öngördüğü bir şey. O yüzden bu benim çok dokunmak istemediğim şirketlerden biri ama siz alırım, bu fiyatları beklerim diyorsanız bu al tut tavsiye fiyatları vermesinin sebebi bilançolarını inceleyip bir öngörüde bulunması aracı kurumların. Şimdi Tofaş'la devam edelim. Tofaş'ta da al demiş, 510 TL'de hedef fiyatı vermiş. Şimdi bakıyorum 510 TL demek bu fiyatını ikiye katlayacak demek gibi bir şeye denk geliyor. Çünkü zaten çok da düştü Tofaş gördüğünüz gibi. Bir kanal oluşturdu dersek biraz yataya yakın yükseliş kanalı burada. Bu kanalın bakın 2, 3. kere dibine dokunmuş ve 2 kere de tepesine dokunmuş gibi gözüküyor. Burada defalarca dokunmuş. Şimdi RSI bölgesine baktığımızda RSI bölgesinde de aslında böyle aşırı satış bölgelerine gelmiş. Buralardan yani en kötü bir tur daha düşüp gelebilir ama kanalını da çok ihlal etmek istemeyebilir gibi de duruyor. Ama buradan herhangi bir dönüş henüz görmedik. Sadece buradan bakın bir geri çekilme gördük. Biraz toparlanma gördük. Şimdi burada önümüzde şöyle bir alan var. Burası ciddi bir direnç bölgesi gibi gözüküyor. Yani bu bölgenin üstüne hemen atması kolay olur mu bilmiyorum. Güzel bir haber gelmesi gerekir. Sonrasında da şurada şöyle bir bölgemiz var. Ama şöyle buraları dip olarak kabul edip artık buradan bir yükseliş trendine geçebiliriz diye düşünecek olursak gördüğünüz gibi 272'ler, 294'ler, 312'ler ve 329'lar diye devam ediyor aslında yükseliş bölgeleri. Buralarda nasıl bir yol izler? Otomotiv tarafı hala çok iyi değil. Belki Tofaş'a özel haberler gelebilir. Burada takaslar çok değerli olacak. Takaslarda eğer alıyorlarsa ki Tofaş'ın takasını çok kolay toplayıp çok kolay satabiliyorlar. Böyle işlem hacmi öyle çok yüksek bir şirket de değil. O yüzden orada işlem yaparken de dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ben birkaç <laughs> kere tahtacıya yakalanmış bulundum. Burada da potansiyellerini düşünerek iş yatırımı bu öneri raporu verdi görülüyor. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı tanıdıklarınızla, borsayla ilgilenen, ilgilenmeyen herkesle paylaşmanızı öneririm. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.